Hepinize merhaba arkadaşlar. 7 Temmuz Salı bülteni ile sizlerle birlikteyim. Söyleyecek çok sözüm var, anlatacak çok hikayem var. O yüzden dinleyeceğinizi düşünüyorum. Hem bizim kanalımızın geleceği açısından hem de birlikteliğimiz açısından tabii ki de bunlar önemlidir. Söyleyeceğiz, anlatacağız kendimizi. Nereden başlasam, nasıl girsem söze bilemiyorum açıkçası arkadaşlar. Cuma kazandık, cumartesi kazandık, pazar kazandık. Pazartesi yine yani hani video çekmeye değer bülten görmediğimden dolayı destekçilere paylaşım yapmıştım. Yine oradan 2 kupona kazandık. Hepsi tam isabet geldi. Pazar hepsi tam isabet geldi. Cumartesi 6'da 5 mi gitmiştik? Öyle gitmiştik. Cuma da aynı şekil. Yani şöyle bakıyorum her bültene 5-6, son 4, yani 24'te 23 ya da 22 gibi maç isabetimiz var. Müthiş performans. Tabii ki bunu daha önceleri de gördük. Daha önceleri de yaşadık bu durumu. Ama bu pandemi sürecinde bu kadar yüksek başarılar elde edebileceğim açıkçası bu sefer ben de düşünmüyordum ki kim oranımız 1.95 maç bazında. Kimisi 1.45, kimisi 1.55 gibi en azından 1.20 olmak şartıyla girmiştik. Müthiş kupon bazında da 3.50'den başlayıp 3, 2.50, 2.20, 2 gibi bir sürü oran tutturduk. Yani çok başarılı ve güzel ilerliyoruz. Tabii ki de arkadaşlar bunun yanında şans faktörü mutlaka vardır. Bak bunu hep söylüyorum sizlere. Özellikle böyle başarılı gittiğimiz dönemlerde söylemesi daha güzel oluyor. Çünkü hani siz maç bilemediğimiz falan şans diyorsunuz falan diyorsunuz. Yani böyle diyorsunuz abi tutturamadığında şans falan dersin. Ben hiç öyle demiyorum. Hatta sizin içiniz rahatlasın. Kazanıyorsak şansımız yanımızdadır. Kaybediyorsak ben iyi analiz yapamamışımdır. Böyle söyleyelim, böyle ilerleyelim. Ama söyleyecek önemli şeyim var arkadaşlar. Bakın. Ben elimden geldiği kadar diyorum her zaman. Yani sonuçta biz bunu ben gece yattığımda biri kulağıma fısıldamıyor benim bu oranları ya da bu maçları. Yani çok maç izliyoruz. En iyi analiz yapmaya çalışıyoruz. Diyoruz ya maç içerisinde yaşanabilecek birçok şeyi tabii ki de öngöremeyiz maç öncesinden. Bunlar da her zaman bu işin içerisinde var. Ama diyorum ki ben bunları yapıyorum. Tabii ki de sizler de kanala nasıl destek vereceksiniz? Bakın katılla gelin şu bu vesaire demiyorum arkadaşlar. Kimseye böyle bir şey de vaat etmiyorum. Ama en azından kanala beğeni ve yorumlarınıza destek verebilirsiniz diyorum. Bunu da neden istiyoruz? Pandemi sürecini hesaba katmazsak bu kanalın geçmişi 6 ay. Evet, 6 ayda bir kanalın yaklaşık 8000 aboneye ulaşması çok güzel bir başarıdır bence. Ve aboneye ulaştığımızın yarısı kadar da izlenmelerimiz var. Yani bir kanalın abonesinin yarısı kadar ortalama 2500-3000 izlenmemiz varsa bugün bu başarıdır. Yani abone olan kişiler demek ki bu kanalı izliyor, vazgeçemiyorlar. Bu da önemlidir. Ama ben de diyorum ki YouTube algoritmaları gereği henüz daha bizi keşfedememiş birçok kişinin varlığından bahsedebiliriz. Yani bu kanal daha da büyüyüp ilerleyip daha çok kişilere ulaşabilir.
Bunları daha çok kişiye ulaştıracak olanlar da sizlersiniz. Ben sizlere böyle günde 3-4 saat maçlarla çalışıp analiz edip video çekerek yardımcı olmaya çalışacağım. Siz de bu şekilde destekçi olacaksınız arkadaşlar. Yani en azından olmanız lazım ki bu birlikteliğimiz devam etsin. Biz yerimizde saymayalım. Yani 2 yıl 3 yıl sonra da bu kanal 25 bin 30 bin aboneye ulaştığında hedefimiz ne olacak? Yine en azından yarısı, abone sayımızın yarısı kadar izlenmemizin olması gerektiğini düşünüyorum. Başarı kıstasım budur. Tabii ki de veriyorsunuz desteklerinizi. Yani hani 6 aylık bir kanalda bugün 400-500 beğeni alması az mı? Bence gayet güzel. En azından izlenmelerimizin 4'te 1'i kadar falan beğeniler geliyor. Buna bir şey demiyorum ama bunları özellikle arkadaşlar sizlerden isteğimiz olacak. Bu şekilde. Çünkü yani hani Instagram'dan mesela bir arkadaşım yazmış, abi işte parayı mı tercih ettim pazartesi destekçilerimize. Ya güzel kardeşim bak. Hani bazı şeyler arkadaşlar söylemek yani çok doğru değil. Parayı tercih etmiş olsak inanın o kadar farklı teklifler var ki aklınız hayaliniz şaşar. Yani sen bana kupon ver, kaybedersek senden bir şey çıkmasın, kazanırsak ben sana şu kadar para atayım gibi onlarcası. Ya da işte ne bileyim insanlara bizim sitemize yönler şu kadar para. Ben bunları tercih edecek olsam eminim çok farklı olurdu para yönüne geçsem ve bu hiç böyle 3-5 saat uğraşıp sizlere bu videoyu hazırlamaya çalışmazdım arkadaşlar. Ben her zaman samimiyetten, iyi niyetten yanayım ki sizlerin de o şekilde olduğunuzu, abonelerimizin gerçekten bu bilinçte olduklarını biliyorum. O samimiyetimiz devam ettiği sürece de güzel işler çıkarabileceğimizi düşünüyorum. Ama şunu hiçbir zaman unutmayalım. 4 gündür 5 gündür daha öncesinde yüksek analizler maç bilmemiz, kuponlarımızın tutması yarınki kuponun tutma ihtimalini hiçbir zaman arttırmaz. Siz yine o bilinçle oynamaya devam edin. Bu bir gelir kapısı değildir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ben bu hatırlatmalarımı her gün yapacağım. Bunun yanında bakın destekçilerimizi söyleyeceğim ki ikiye böldüm artık arkadaşlar. Maalesef <laughs> yani hani çok güzel bir şey tabii maalesef dememin sebebi trajikomik yani. Çünkü kanalımıza son bir günde 12-13 tane destekçimiz gelmiş ve bunlardan aramıza katılanların bir kısmı Mesut Doğan, çok teşekkür ederim. Erhan Çınlar, Mert Kılıç, Murat Yılmaz ve destek 3 paketiyle günün yargı dağıtanı olarak Halit Gavremoğlu. Sağ olun, var olun diyorum. Diğer arkadaşların isimlerini de yarın okumaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bunun yanında her gün bir destekçimizin sponsorluğunda bu yayınları yaptığımızda yukarıda göreceksiniz zaten. Orada belirtiyorum. Evet, çok vakit kaybetmeden diyelim. Tabi bunları söyleyecektik. İçimizde kalmasın yani arkadaşlar. Buraya kadar dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Hemen şöyle maçlarımıza baktığımızda bülten biraz sıkıntılı. Hafta içi bültenindeyiz. Diyeceksiniz ki abi Gençler Birliği Fener'de var, Arsenal Leicester'da var, Milan Juventus'ta var. Niye sıkıntı? Maçların çok güzel olması, çekişmeli maçlar olması iddaa kuponlarımız açısından çok güzel bir gün geçeceğini göstermez. Diyorum ya, ben en iyi idealleri, inandığım ve güvendiğim tercihleri size sunmaya elimden geldiği kadar gayret ediyorum. Bu sebeple maçlar ne kadar güzel olursa olsun her maçı kuponumu almaktan korkuyorum ve onlarla ilgili uyarılarımı da yapacağım şimdi. Şimdi şöyle bakıyoruz. İdeal tercihlerimiz arkadaşlar. Ne görüyoruz? Başakşehir Denizli maçı.
Evet, Başakşehir'i sağlam bir şekilde ilerliyor. Yine en son Antalya maçında bizlere kazandırmıştı. Hem 0-2 çifte şansını hem direkt 2 olarak almıştık. Bu şekilde başarıya ulaşmıştık. Şimdi rakip Denizli. Denizli'de biliyorsunuz Bülent Uygun görevden ayrıldı. Şu vakte kadar henüz bir yeni teknik direktör gelmedi sanırım buraya, yanlış bilmiyorsam. Yani çok düşüş bir performans izledik Denizli'den ki ben Bülent Uygun ilk geldiğinde de çektiğim videolarda söylemiştim. Bülent Uygun'un teknik direktörlüğünü çok beğenmeyen biriyim diye. Yani bir takım değişiklikler tabii ki de Denizli'de etkileşim olacaktır. Daha pozitif ya da yani en azından gaza getirecek birkaç etmen yeni teknik direktör gelseydi olacaktı. Her zaman yeni bir teknik direktör, en kötü teknik direktör bile olsa korkarım bir takımda. Ama şimdi elimizde Başakşehir gerçeği var. Şampiyonluk yolunda sağlam adımlarla giden bir Başakşehir var. Antalya'da moralli dönen bir Başakşehir var. Burada hata yapar mı? Çok zor gözüküyor hata yapması arkadaşlar. Ben oynadıkları futbolu beğeniyorum. Hem ne bileyim böyle takım oyunu, hani sadece bireysel yetenekler değil. Evet öyle oyuncuları da var. Mesela bir Crivelli'yi ben çok seviyorum. Bir Edin Visca'sı falan. Hani tek tek bireysel bazda baktığımızda ama bir takım halinde hepsi sanki 10-15 yıldır bu takımda oynuyor gibiler ve inanmışlar artık şampiyonluğa ve şampiyonluk onlara çok yakın. Denizli Spor'u da onlara çelme takacak bir takım olarak görmüyorum arkadaşlar. Evet 3 günde bir maça döndük şu an. Yani hafta sonundan sonra bir hafta içi maçı var. Hep bir hafta arayla gidiyorduk. Bu tabii ki de takımların daha çok dinlenmesine, özellikle sıcaklardan etkilenmemesine yol açabilirdi. Böyle sıcak havada oynamak daha zordur. Yani normal 90 dakika kışın oynuyorsanız yazın oynadığınız sanki 180 dakikalık bir maç gibi oluyor harcadığınız efor vesaire derken. Ama yani diyorum ya, tüm bunlar Denizli için de geçerli sonuçta arkadaşlar. O da 3 günde bir maç yaptı. Evet biraz zor gelebilir maç. Bilmiyorum yani hani öyle de bir maç geçebilir. Yani Denizli tabii ki de onlar da küme düşmeyi de hissediyorlar. Hatta Kayseri'de bakın kazandı geldi bugün. Başakşehir alır diyorum. 1.30 orandan denenebilir diyorum açıkçası. Vermek isteyenler varsa Başakşehir'e bu bültende deneyebilirler. Arkadaşlar oran bulmakta o kadar hani başta dedim ya sıkıntılı bülten diye çok zorlandım. Çok tercih etmememe rağmen İspanya La Liga'dan Valencia Real Valladolid maçını tercih ettim. Bunun yanına en azından bir tık da oranım yüksek olsun diye. Hani Real Valladolid'in önemli eksiklikleri var. Valencia'yı da biraz daha formsuz olarak görebilirsiniz. Ama zorlu bir fikstürden de çıktıkları gerçek. En azından Avrupa Ligi umutları falan devam ediyor ama İspanya Ligi'nde böyle Avrupa Ligi'ne gitme bizim lig kadar çok önemli değildir. Ama önemli midir? Tabii ki bir hedeftir. Bunun yanında hani Avrupa Ligi'ne gitmek değil de ligi bir 7. 6. bitirebileceği kadar daha üstte bitirmek önemlidir. Her galibiyette çok önemli bir maddi gelir tabii ki de ve prestij açısından üst düzey bir lig. Tabii ki de küme düşen takımın bile bırakmadığını ligi son maça kadar göreceksiniz arkadaşlar. İspanyol maçında da bunu söylemiştim. Bunda da başarı elde etmiştik hani Real Sociedad karşılaşmasını hatırlıyorsanız. Şimdi burada bu kuponumuzu şöyle yapacağız. Başakşehir Denizli maçının biri alanlar burada bir de 1-0 denesinler. Bakın oranı tasvip etmiyorum. 1.26'nın 1.20'nin altına düşmek istemiyorum ama maalesef arkadaşlar en azından yani 1-0 çifte şansla Başakşehir kombinlediğinizde hani bizim 1.50'ci arkadaşlar var ya, hani hep diyorum bunlara çok yüksek basılmamaları falan önerimdir. Benim tavsiyemdir ama siz ne yaparsanız ben orasını bilmiyorum artık. 1.50 gibi bir oran yapar Başakşehir'in biriyle Valencia Real Valladolid'in 1-0 çifte şansı. Değerlendirmek isteyenler bu iki maçı bu şekilde alabilirler. Benim oranım bir maç daha ekleyeyim. 2'yi bulsun. Hatta geçiyor sanırım o şekilde alırsak arkadaşlar. Notlarımı hemen bakayım. Bu oranları çıkartıyorum tabii ki. 2 civarı bir oran yapıyor tam. Ekleyeyim diyorsanız aslında burada Lecce Lazio maçına hani şöyle baktığımızda evet Lazio hiç güven vermiyor. Son maçta Immobile olmamasına rağmen ya ben bu kadar Milan karşısında tutuk futbol oynayabileceklerini, bu kadar hemen teslim olabileceklerini açıkçası düşünmedim. 1-0 çifte şans alırken de o beraberliği boşuna almadım aslında. Yani hani en azından bir beraberlik gelebilir diyordum. Fakat Milan resmen ezdi geçti. Lecce'de evet eksiklikler var kadroda. Küme düşmeme mücadelesi veriyor ki bunlar da artık Lazio'yu kendi sahasında puan ya da puanlar almakta hedef maç haline geldi. Zorlayacaklar da taraf bahisinden korkmadım değil. Yani 1.25'ten Lazio'yu vermeye çok korkuyorum arkadaşlar. Denemek istemedim. Ya aslında Lecce'nin hani şu eksikleri olmasa ev sahibi 0.5 üst de burada girilebilir. Lecce'nin maç genelinde bir gol atabileceği falan ama yani Lazio'da karşılık verir, belki Lecce alır, belki 2-2'lerde, belki 3-1'lerde, 3-0'larda bir maç biter. Oraları tam bilmiyorum ya da hani taraf bahisinden korktuğumdan dolayı çok fazla bir şey tercih etmedim ama 2.5 üst en azından 3 gol çıkar diye düşünüyorum maçta. Kuponlarda bulunabilir. En azından bu iki maça oran isteyenler, 2 olsun diyenler varsa da Lazio Lecce maçının 2.5 üstünü atabilirler diyorum. Hani burada var tercihiyle 2.5 üst arasında bir takımın 3 gol atma ihtimali var mı? Lazio günde olsa tabii Lecce 3 gol de atar da yani Lazio çok da güven vermiyor bize ama en azından artık goller gelsin. Kim atarsa atsın diyelim. Immobile de tabii bu maçta oynayacak değil mi? Oynuyor arkadaşlar. Yani en azından belki biraz daha pozitif bir Lazio izlemiş oluruz ki onlar da yani şampiyon. Ben zaten bay 4 puan varken de fark demiştim. Yani hani Juventus burada bırakmaz bu işi. Bu ligin kralı Juventus'tur her açıdan arkadaşlar. Lazio bir segment hani böyle bir tık daha o altlarda duruyor. Juventus'a çok rakip olabilecek bir takım değil. Evet, şimdi geçelim alternatifler diyeceğiz arkadaşlar. Yani ne dedik şimdi? Önce bir şunu söyleyelim. Başakşehir Denizli 1 dedik. Valencia Real Valladolid burada 1-0 çifte şans dedik. Almak isteyenler artı olarak alacaklar varsa da Lazio Lecce'ye 2.5 üst girebilirler. Şimdi ikinci tercihlerim olarak bakın burada yüksek oran alternatif falan demiyorum. Şu şekil söyleyeceğim arkadaşlar. Evet yani hani bu maçlar etrafında döneceğim yine. Ekranda gördüğünüz gibi yine Başakşehir Denizli ile Valencia Real Valladolid maçından uzaklaşmadım. Dileyenler bunları tek tek de alabilir. Yani nedir? Başakşehir'in handikaplı galip gelebileceğini açıkçası düşünüyorum. Aslında çok fazla düşünmüyorum ama tercih ediyorum bu bültende. Yani bu maçlardan ancak bu çıkıyor. Başakşehir'in handikaplı galip gelmesi muhtemel bir sonuç olabilir. Handikaplı galip gelebilir. 1.75 gibi şu an içinde güzel bir oranı var. Bunu ister tek atabilirsiniz.
Yanına bir oran da almak istiyorum diyorsanız arkadaşlar bunu da tek atmanızı önerebilirim. 1.80'den Valencia'yı da deneyebilirsiniz. Ama ikisini kombinleyip 3.15 gibi bir oranda çıkarabilirsiniz. Böyle bir denemeniz de olabilir. Yani ne diyoruz? Başakşehir Denizli'ye tek atmak isteyenler handikap 1 olarak da deneyebilirler. Yanına bir oran almak isteyenler ya da tek atmak isteyenler Valencia'yı tek atabilirler. Ya da direkt 1 olarak da bunu deneyebilirler. 1.80'den ya da ikisini kombinlediğinizde 3.15 gibi bir oran yapar. Yani en azından günün alternatifi olarak idealdir. Uyarım olacak. Bakın arkadaşlar bunlara kesinlikle şu an yüksek bütçelerle bu bültene girmiyoruz. Cumartesi, pazarlar, geniş bültenlerde neler yapabileceğimizi görüyorsunuz zaten. Ki neler yapıyoruz biliyorsunuz. Ama burada elimizdeki ideal maçlar. Tabii şunun yanında hemen yorumumuzu yapalım. Gençler Birliği Fener maçı var. Bakın buna niye değinmedim? Hep dedik Fener gol yer dedik. Fener puan alamaz dedik. Fener mağlup olur dedik ama bunu Fenerler diyordu. Fener ligi bırakmıştı. Pandemiden sonra biz bıraktık. Bu seneyi böyle geçiştirelim de seneye kendi kadromuzu, teknik direktörümüzü bulalım da falan havasındalardı ama Fenerbahçe eğer sağlam bir teknik direktörle, yani en azından seneye bu takımı çalıştırabilecek bir teknik direktörle şu 3-5 maç öncesi anlaşmış olsaydı Fener'i belki bugün ikinci olur mu, üçüncü olur mu diye yorumluyorduk. Ama onlar da kendileri bile inanmaya inanmaya neredeyse şu anda dördüncülüğü, üçüncüyü zorlayabilecek konuma geldiler. Yani onlar lige geri çağrıldı şu an. Fener'e lige geri döndü. İstememelerine rağmen lige geri döndürüldü Fener. Yani bu maç o yüzden Fener'in biraz asılacağı maç olacak. Zor bir maç geçebilir. Üst tercihleri beni korkutmadı değil. Evet yani 1.52 vermiş. 2.5 üste falan gidebilir. Karşı goller var gelebilir ama zor bir maç geçebileceğini düşünüyorum. Özellikle Gençler Birliği gol yollarında biraz daha sıkıntıya girdi son dönemde. Hani onlar da küme düşmeyi falan yakından hissediyor. Biraz daha korkak futbol oynayacaklardır diye düşünüyorum açıkçası. Fener karşısında böyle bir puan falan değildir havasında olacaklar ki. Fenerbahçe biraz daha atak ya da biraz daha agresif bir maçta görebiliriz. Yani belki deplasman 1.5 üstleri falan aklımdan geç denenebilirim ama hiç bulaşmamayı sonuç itibariyle yeğledim. O yüzden yorumum bu şekilde olacak. Arsenal Leicester City maçına da yani aynı şeyleri söyleyeceğim. Şimdi Arsenal evet biraz daha pozitif futbol oynadığını, biraz daha iyi futbol oynadığını falan görüyorsunuz. Yani rakip Leicester, yani Leicester'ın ne yapacağını bilemiyoruz. Şimdi bu maçta alt, üst, var, yok, 1, 2, 0 yani her şey açık bir maç. İddaa tahmin açısından çok yorumlanabilir bir maç değil ama televizyon karşısına geçtiğinizde oturup izleyebileceğiniz bir maç en azından. Hani bunu söyleyelim. Milan Juventus'a bakıyorsun. Lazio karşısındaki Milan'ı izledin yani karşısında ev sahibi olacak tabii seyircisi falan ama Juventus da yener mi? Yener. Puan alır mı? Alır. Ama Juventus bu. Juventus'u çok karşımıza almak doğru bir tercih mi iddaa olarak? Bence değil yani. Juventus çok karşılanacak bir takım değildir. Buradan Milan'ı yense gitse sürpriz mi? Tabii ki de değil. Bu yüzden bu maçı da tahmin olarak almak istemedim. Altından, üstünden, varından, yoğundan, tarafından, her şeyinden uzak durdum. Yine Celta Vigo Atletico Madrid maçı var.
Atletico Madrid biliyorsunuz alt mı olacak, üst mü olacak artık maçları, yani çok öngörülebilir bir tercihler değil. Tabi burada da 0-2 tercihleri falan tabi daha böyle garantici arkadaşlar için falan alınabilir ama bir taraftan da dengesiz bir Celta Vigo var. 6 atan Celta Vigo, sonraki maçta gol atamayan Celta Vigo, sonraki maçta Mallorca'dan 5 yiyen Celta Vigo falan. Yani evet, Atletico Madrid tabi kağıt üstünde de favori gözüküyor ama ben bu maçlara hiç bulaşmak istemedim. İdeal tercihleri yaptığımı düşünüyorum ama cumartesi ve pazar bültenleri gibi kesinlikle güvenmediğimi, yani çok fazla bu maçlar analizlerime sonuna kadar güveniyorum ama sonuçlarına çok fazla güvenemediğimi söyleyebilirim. Ama idealdir yine, denemek isteyenler varsa tabii ki de deneyebilirler arkadaşlar. Siz yine kendiniz uyacak bütçelerle her zaman olduğu gibi oynamaya devam edin. Az önceki baştaki uyarımı tekrar yapacağım. 4-5 gündür kuponlarımızın gelmesi, analizlerimizin her zaman doğru olması. Bakın kupon şanssızlığı olur. Bazen 4 maç alıyoruz, 6 maç alıyoruz, 5 tutuyor, 1 yatıyor ve bir kuponu yatırabiliyor falan arkadaşlar. Bunlar olabilecek muhtemel şeyler. O yüzden dikkatli oynayın diyelim. Verdiğiniz desteklerden dolayı hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Elleriniz dert görmesin. Bu birlikteliğimiz umarım uzun süre bu şekilde devam eder diyelim. Sonraki bültenlerde görüşmek üzere. Tekrardan bol şanslar. Kendinize çok iyi bakın. En önemli şansınızın sağlık olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Siz onu kaybetmemeye çalışın. Ona iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.